Merhaba gençler. Yedinci kazanımımız felsefi bir fikrin ya da argümanın güçlü ve zayıf yönlerini analiz eder. Öğrenci felsefi bir düşüncenin, fikrin veya ileri sürülen bir argümanın güçlü ve zayıf yönlerini analiz eder. Analiz etmek. Yani e, ayrıştırmak, ne, ne tarafı güçlü ne tarafı e, zayıf, bunu tespit etmek. Bunu öğrenci yapacak. Bu kabiliyete ulaşacak. Nasıl? Bir konuşma veya bir makale seçilerek konuşmacının yahut yazarın ileri sürdüğü fikir ve argümanların tespit edilmesi, argümanların güçlü ve zayıf yönlerinin tartışılması e, sağlanacak. Böylece e, öğrencilerin gazete, dergi, televizyon haberleri, tartışma programları veya filmlerde geçen felsefi bir fikri tespit etmeleri ve bu fikri temellendiren argümanların güçlü ve zayıf yönlerinin e, anlaşılacak şekilde ortaya konulması isteniyor. Şimdi bunu yapmaya çalışalım. Biz bu çalışmamızı Milli Eğitim Yayınlarından çıkan ders kitabı üzerinden yapıyoruz. Evet. Görüş ve argümanı sorgulama. Bir fikrin gücünü, bu fikrin dayandığı önerme ve iddiaların geçerliliği, doğruluğu, argümantasyonun sağlamlığı ve ikna ediciliği belirler. Bir fikrin sağlamlığını belirlemek için izlenmesi gereken bazı yollar vardır. Bunlar genel olarak şöyle sıralanabilir. Düşünce, fikir ve eleştiriler hem içerik hem de akıl yürütme açısından sağlam bilgi ve görülere, doğru öncüllere ve geçerli akıl yürütme biçimlerine dayanmak durumundadır. Bunların farkında olunması aynı zamanda bilinç düzeyiyle düşünme, beceri ve yeterliliğini de göstermektedir. Bir metni anlamak onun çözümlenmesiyle mümkündür. Metin çözümlemede dilsel ve mantıksal ögelerin nasıl kullanıldığını bilmek önem taşır. Bir metnin doğru çözümlenebilmesi için aşağıda sıralanmış olan maddelere dikkat etmek gerekir. Evet, bu maddeler nedir? Bir defa metinde geçen temel görüşler nelerdir? Yani e, ana fikir olarak kaç tane farklı görüş vardır? İki, metinde öne sürülen ve temel görüşü destekleyen önermeler hangileridir? Metinde her bir görüş veya önerme için hangi kavramlara başvurulmuştur? Bu kavramlara hangi anlamlar yüklenmiştir? Bilgi ve dil hataları içermekte midir? Metinde yer alan çıkarımlar akıl ve mantık ilkelerine uygun mudur? Metinde yapılan çıkarımlar hangileridir? Argümanlar sağlam ve ikna edici olarak kurgulanmış mıdır?
Bir görüşle ilgili olarak birden fazla argümana başvurulmuşsa bu argümanların temellendirilmesi tutarlı, sağlam ve ikna edici midir? Evet, bu sorular çerçevesinden bakarak bir metni sorgulayabiliriz ve oradaki çözümlemeyi, analizi yapabiliriz. Şimdi misal bir metin ele alalım. Nasrettin Hoca kadılık yaparken adamın biri hasmı ile ilgili şikayette bulunup verip veriştirdikten sonra hocaya sorar. Yani hasmı derken davacı, davalısı, şikayete konu olan kişi. Ne diyor? Verip veriştirdikten sonra, yani verip veriştirmek ne demek? Aleyhine olumsuz sözler söyleyerek işte şöyle yaptı, böyle yaptı filan diye. Sonra hocaya sorar. Hocam haklı değil miyim? Hoca haklısın demiş. Adam gitmiş. Bir süre sonra adamın hasmı gelmiş. Yani o eleştirdiği, aleyhine konuştuğu kişi gelmiş ve kendisini eleştiren, eleştirip de giden kişi için ağzına geleni söyleyip kötüledikten sonra, ağzına geleni söylemek, deyim yani, kötü şeyler söylemek veya düşünmeden her aklına geleni söylemek anlamına geliyor. Haksız mıyım hocam demiş. Hoca ona da haklısın demiş. O da gitmiş, konuşmalara şahit olan karısı, yani hocanın karısı, hocaya diyor ki, ilahi hoca ne garip adamsın. İlkini dinledin, haklısın dedin. İkinciyi dinledin, ona da haklısın dedin. Bu ne iştir? E, hoca bir süre düşündükten sonra vallahi hatun galiba sen de haklısın demiş. Şimdi burada bu metni şekilsel yönden ele alıyoruz. Çünkü burada hocaya gelip de şikayette bulunan kişinin e, ne anlattığı, onun argümanından bahsedilmiyor. Ona karşılık onu eleştiren kişinin argümanı da ileri sürülmüyor. Bu metne nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Yani burada e, kadıya gelip, hocaya gelip şikayette bulunan kişinin şikayette bulunurken hangi açıklamayı yaptığı anlatılmıyor. Ağzına geleni söyledi veya verip veriştirdi diyor. E, diğeri de onun arkasından ağzına geleni söyledi, verip veriştirdi ama hani ne söyledi, ne kadar sağlam deliller ileri sürdü, bunların önemi yok çünkü mesele bu değil. Bu konu edilmiyor bu metinde. Bu metinde konu edilen hocanın tavrı. Yani iki farklı fikir var ve bu iki farklı fikir birbirine aykırı. Hoca birine haklısın diyor, yani haklı bu görüş. Sonra ötekine de haklısın diyor. Üçüncü bir görüşse diyor ki nasıl olur? İki ayrı görüş birbirine aykırı olduğu halde ikisine de haklı dedin. Bu ne biçim iştir diye sorunca hoca ne diyor? Sen de haklısın diyor. Şimdi buradaki ana fikir ne?
Yani ana fikir burada nedir? Aynı anda birden fazla farklı zıt görüşler e, haklı olabilir mi? Hoca olabiliri savunuyor. Ancak normal insan aklıyla yaklaştığımızda e, bu olmaz diyoruz. Bu metinden çıkaracağımız e, ana fikir ve bu ana fikri savunurken ileri sürülen e, yaklaşım, delillendirme nedir? Yani hoca e, her iki görüşe ve hatta bu iki görüşe haklısın diyen görüşü eleştiren görüşe de haklısın diyerek son derece geniş bir bakış açısıyla meseleye yaklaştığını gösteriyor. Yani bir metni ele alırken biz o metnin e, detay, ara doldurma, ara doldurma cümlelerini bir kenara iterek e, asıl temel cümlelerine yaklaşmalıyız. Yani sonuçta bir temel fikir vardır. O fikri siz e, destekleyici ara cümleler kurarsınız. Misal, damlaya damlaya göl olur fikrini anlatmak istiyorsunuz. Şimdi ana fikir nedir? Damlaya damlaya göl olur. Burada tabii damlamak damlamak derken e, az az toplaya toplaya büyük bir şey biriktirebilirsiniz. E, dolayısıyla bu söz ne anlatmak istiyor? E, küçük, e, önemsiz birikintiler ihmal edilirse e, büyük bir sorun oluşur diyebileceği gibi, bu, bu sözden bu anlaşılabileceği gibi, çünkü bu tersinden anlaşılabilecek bir şeydir. Yani siz küçük küçük sorunları görmezden gelir e, iterseniz, dışlarsanız o dışarıda birike, birikerek ne olur? Büyür ve göl olur. Yani çok olur. Veya tersi, e, küçük küçük iyilikleri toplarsanız büyük bir iyilik ortaya çıkar. Dolayısıyla küçük şey yoktur. Yani önemsiz olarak görüp de e, atmayın, dışlamayın, önemsiz görmeyin. E, küçük şeyler önemlidir diyor bu cümle. Damlaya damlaya göl olur sözü bunu anlatıyor. Şimdi bunu anlatırken siz e, bu sözü daha farklı ifadeler kullanarak benzetme sanatının yardımıyla çeşitli e, eş anlamlı, zıt anlamlı kelimeleri bir araya getirerek bir sürü paragraf, sayfalar dolusu açıklama yapabilirsiniz. Ancak e, dikkatle baktığımızda burada ne vardır? Ana bir fikir vardır ve o fikir anlatılıyordur. Dolayısıyla e, bir kitap okurken mesela kitabın bir e, temel yapısı vardır. Bir şey anlatıyordur kitap. Bir şey hakkındadır. Ve o bir şeyi anlatırken bunu bir roman diliyle anlatır, bir hayat e, olaylar çerçevesinde ele alır. Bir işte fıkra diliyle, bir makale diliyle çeşitli anlatım şekilleri vardır.
Ancak bütün anlatımlarda bir e, fikir vardır. Anlatılın, anlatılmak istenen bir ana fikir vardır. Bir de ana fikri desteklemek için kullanılan yan yardımcı fikirler vardır. Bizim burada e, analiz ederken metni asıl parça nedir? E, yan parça nedir? Hangisi olmasa da e, çalışmaya devam eder bu sistem? Yani mesela bir tabancanın e, bir mekanizma olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu bir sistemdir, mekanik bir sistemdir. Bunun çalışması için işte e, dört beş e, parça bir araya gelmiştir ve bu bir e, sistemli uyum halinde çalıştığında kurşun namludan çıkacaktır ve işe yarayacaktır diyelim. Şimdi bu parçanın, yani silahın diyelim sökülüp her bir parçasının ayrı ayrı bir şekilde analiz edildiğinde, ayrıştırıldığında hangi parça işin esas parçasıdır? Hangisi olmazsa temel işlevi yerine gelmez? Kabzasında bulunan bir süs olmasa silah ateş edecek midir? Edecektir. E demek ki o onun ana esası değildir yani. O yan bir süslemedir. E, ama diyelim ki tetiğin çarkı bozuksa ya da barut sorunluysa ateş etmeyecektir. Bu tür böyle bir analiz yapıldığında hangi parçanın esas parça olduğu, hangi parçanın e, arızi, sonradan eklenen detay bir parça olduğu anlaşılabilir. Metni de bu şekilde böyle temel iskeletini çıkarıp sonra giydirme, e, süs ve doldurma malzemelerini ayırt ettiğimizde o metni analiz etmiş oluruz. Böylece e, felsefi olarak konuyu tespit etmiş oluruz. Kitaptaki altı çizili cümleler. Altı çizili cümlelerin olduğu kitaplar görmüşsünüzdür. Okuyucu kitaba dahil olmuştur. Bazıları sadece koyu renkli kalemlerle bunu yaparken bazıları da rengarenk kalemler kullanır. Kimisi notlar alır kitap sayfalarına, kimisi paranteze alır cümleleri, işaretler koyar. Belki siz de yapıyorsunuzdur. Cümlelerin altını çizmek, genellikle kitaptan notlar çıkarmak veya sonra kitaba dönüldüğünde önemli görülen yerleri hemen bulabilmek için yapılır. Kitapta sadece önemli yerler değil, hem fikir ya da karşı olunan yerler de çizilir. Bununla birlikte kitaptan bir fikir veya onu destekleyen cümlelerde çelişki bulmuş olabilirsiniz. Yazar sanki sizi yazmış, tam da söylemek istediğiniz cümleleri kurmuş olabilir. Cümleler içinde bazen açık bir yol ya da dar bir patika bulmuşsunuzdur. Ya kendiniz bir yere gidersiniz ya da yazarın gitmek istediği yeri bulursunuz. İnsan sevdiği şeyleri belirginleştirir. Bu sözü çok beğendim de demiş olabilirsiniz. Belki de anlamını bilmediğiniz bir sözcüğü not almışsınızdır.
Bazıları kitapta cümlelerin altını çizmenin havalı bir şey olduğunu bile düşünür. Kimileri için bu tarz bir okuma etkin okumadır. Yazar karşınızda olsa gözlerini kısıp hafiften başınızı sallayacak gibisinizdir. Yazar konuşmasının önemli bir yerini size iletiyor gibidir. Kitapta cümlelerin altını çizmek işte böyle bir şeydir. Evet, şimdi bu metinde ana fikir nedir? Ee, böyle bir metin okuduğumuzda burada bir cümlenin altını çizmenin çeşitli gerekçeleri anlatılıyor. Biz bir kitabı okurken neden bazı yerlerinin altını çizeriz? Tekrar geri döndüğümüzde kitabın o sayfasının bütününü değil yalnızca altını çizdiğimiz yeri okuyalım diye olabilir. Bu nedir? Yani bu bunu yaptığımızda e, amaç nedir? Demek ki geri kalanlar bilinmesi çok da lazım olmayan, sadece altı çizilmiş bölge e, bilinmesi gerekli olan yerdir diye düşünmüşüzdür. O yüzden orayı çizmişizdir. Veya e, altı çizilen yer çok hoşumuza gitmiştir. Katıldığımız bir düşüncedir. Belki kitabın ana fikri, özü, esası o cümle olmayabilir ama biz o cümleye katılmışızdır. Bu sebepten altını çizebiliriz. Başka? Katılmadığımız bir görüş vardır. Altını çizer, kenarına soru işareti koyarız. E, buna katılmıyorum anlamına gelir veya şüpheli, bu buradaki anlatılmak istenen e, doğru değil demiş olabilirsiniz. Başka sebepleri de olabilir. Yani sizin e, aklınızda bulunsun, hatırlayın tekrar diye altını çizersiniz. Bunu bir kez daha okumuş olursunuz. Belki de bu sebeple ileride hatırlarsınız diye. Yani bir kitabın altını çizmenin birçok sebebi olabilir. Ama hepsinin bize anlattığı şey nedir? Bu altı çizilmiş olan cümle, yani çizginin üzerinde olan satırda yazan şeyler önemlidir diyor. Bakın, ana fikir bu. Yani çizginin üzerinde yazan şeyler önemli. Çizginin üzerinde olan, bir onu bir çizerek bir şeyin üzerine alıyoruz. Aslında altını çizmek demek e, yani ele almak gibi, üstüne almak gibi bir şeydir. Çizginin üzerine almaktır. Evet. Bir kitabın cümlelerinin altını çizmek düşünce avcılığı yapmaktır. Bir fikrin veya o fikri destekleyen argümanların peşinden gidilir. Kelimelerden yapılma yollarda yürünür. İnşa edilmiş birçok yapı vardır bu yollarda. Fikirler birçok argümanın üzerinde yükselir. Bir fikrin geçerliliği o fikri temellendiren argümanların gücüne bağlıdır. Güçlü argümanlar sağlam fikirleri, zayıf argümanlar ise çabucak dağılabilecek fikirleri oluşturur.
Argümanlar temel fikre ulaştıran basamaklardır. Bazen bir fikre ulaşmak için çok sayıda basamağı aşmak gerekir. Felsefi fikirler çoğunlukla bu şekildedir. Yani bir argümanın asıl ulaşmak istediği sonraki veya sonuç argüman hemen bir satır öncesinde ifade edilmez. Genellikle felsefi bir düşüncenin e, zincirleme bir argüman sistemi vardır. Yani siz mesela yalan söylemenin yanlış bir şey olduğunu anlatmak istiyorsunuz. E, nasıl, hangi argümanlara dayandırarak yalan söylemenin yanlış bir şey olduğunu temellendirebilirsiniz? Yalan söyleyen, yalan söylerken bundan bir çıkar elde ediyorsa ve bu çıkar onun işine yarıyor, onu zor bir durumdan kurtarıyorsa yalan söylemek neden kötü olsun? O halde siz meseleyi nasıl temellendirmeniz gerekir? Yalan söylemenin kişiye fayda sağlamadığını ispatlamanız gerekir. Yani yalan söylerken elde edilen çıkarın aslında gerçek bir çıkar olmadığı, aldatıcı olduğunu ispatlarsanız sonraki sonuç e, önermesini, sonuç yargısını, argümanını bunun üzerine inşa edebilirsiniz. Yalan söylemek kötüdür. Çünkü yalan söyleyen kişi karşıdaki kişiye yalan söylemiş olduğu için karşı tarafı aldatmaktadır. Ve aldatmak bir kişiye zarar vermektir. Ee, bir kişiye zarar verirken kendine fayda sağlamak doğru mudur? Peki? Yani evet, karşıya zarar vermenin kötü bir şey olduğunu herkes kabul edecektir belki ama e, biz bunu birçok şeyde yapıyoruz. Yani kendimize fayda sağlarken başkasına zarar verdiğimiz birçok şey var ve bunların birçoğu doğru belki. Mesela savaşta e, birilerine zarar veriyoruz, hatta öldürüyoruz. O zaman e, bu kötü bir şey mi? Biz savaşta kahramanlık diyoruz buna. Başkalarına zarar verip bunun karşılığında kendisine yarar sağlayan kişi kahraman oluyor. O zaman e, niye kötülük olsun ki başkasına zarar verip kendine fayda sağlamak? O zaman nasıl izah edeceğiz? Aslında bunun kendine de zarar vermek olduğunu ispatlamamız lazım. E, o halde yalan söylemek karşı tarafa zarar vermekle kalmaz, kendine de zarar. Nedir bu kendine vereceği zarar? Ee, insanların kendisine güvenmesini sağlamak bir faydadır. Yani biz konuşurken anlattığımız şeylere diğer insanlar inanır, güvenirse biz bundan uzun vadede fayda sağlayacağız. Ama biz eğer yalan söylersek, bunu bir kez, iki kez, üç kez yaparsak ve bizim yalan söylediğimiz anlaşılırsa O zaman insanlar artık bundan sonra bizim söyleyeceğimiz sözlere güvenmeyeceklerdir. Bu da bizim daha sonra elde edeceğimiz daha büyük yararları kaybedeceğimiz anlamına gelir. O halde şu an elde edeceğimiz küçük bir fayda için ileride elde edeceğimiz birçok faydayı terk ediyorsak bu bizim de zararımızadır. Öyleyse yalan söylemek bize de zarar verir. Sonuç olarak, genel olarak, yani anlık olarak şu an fayda sağlasa da genel olarak zarar vereceği için e, öyleyse yalan söylemek kötüdür. Bakın, gayet mantıksal olarak temellendirmiş olduk. Evet, bu ağaçta bir e, taşıyıcı ana aks var. Bu gövde bir kökün üzerinde duruyor ve bunun etrafa saçılan, dallara ayrılan, kollara ayrılan dallar var. Kök var ve bu kök bir gövdeyi taşıyor. İşte bir fikri yakalarken, bir fikri anlamaya çalışırken o fikrin hangi kök, hangi gövde üzerinde durduğunu ve o duran gövde ne kadar sağlamdır onu analiz etmek gerekir. Yani siz bir e, dalını kırarsanız ağacı yıkmış olmazsınız. O fikri çürütmüş olmazsınız. Bir yaprağı kopararak ağacı yok edemezsiniz. Ağacın altını kestikten sonra o ağaç kırılacaktır, yıkılacaktır, düşecektir. E, o halde biz ağacı ayakta tutan, yani bir argümanı, bir fikri ayakta tutan temel ana fikri yakalayıp orayı anlamak durumundayız. Orası ne kadar sağlamsa o fikir o kadar sağlamdır e, ya da çürüktür. Mesela bir filmden alınan bir diyalog. Nuri Bilge Ceylan'ın Kış Uykusu filminden alınan bir diyalog. Necla ve Aydın arasında geçen. Necla diyor ki, kötülüğe karşı koymamak ne demek sence? Kötülüğe karşı koymamak, ahlak çerçevesinde kötülük diye adlandırılan olaylara kayıtsız kalmaktır. Mesela biz kötülüğe karşı koymama düşüncesini davranışlarımızın temeli yapsaydık, sonuçta nasıl bir yaşantımız olurdu acaba? Nasıl olacak? Yeryüzünde taş üstünde taş kalmazdı. Bana yine de kötülüklerle boğuşmamızda bir tür sahtekarlık var gibi geliyor. Bir takım şeyleri açıklayamıyormuşuz, gizliyormuşuz gibi bir şeyler yani. Aa, ne gibi yani? Yani mesela kötülüğe karşı koyarken güç kullanmak yerine tam tersi bir şey yapsak. Diyelim ki şu tablonun çalınmasını istemiyorsan onu saklamak yerine hırsıza kendi elinle teslim etmen daha iyi bir şeydir belki. Nereden biliyorsun? Diyelim ki ben çok zengin bir adamın kızıyla sırf babası zengin diye evlenmek istiyorum. Benim bu alçakça davranışımı önlemek için kızın kendisinin bir an önce koşa koşa bana varması gerekiyor. Öyle mi yani?
Ya hayır, belki yaptığı işten bir anda utanacak, belki vicdan azabı duyup suçunu itiraf edip teslim olacak. Bunu buna fırsat vermek gerekmez mi? Olur mu canım öyle saçma şey? iki üç kişi pişman olup vicdan azabı çekebilir belki diye yüzlerce insanın ölümüne e, göz mü yumulsun yani? iki üç kişi pişman olup vicdan azabı çekebilir belki diye yüzlerce insanın ölümüne göz mü yumulsun yani? Dizilerde bile yok böyle saçmalıklar. Gözünü seveyim Necla. Vallahi sen nasıl düşünürsen düşün. Benim için sorun çözülmüştür. Kişisel olarak bana yöneltilmiş bir kötülüğe karşı koymak için hiçbir neden göremiyorum ben. Beni öldürmek mi istiyorlar? Buyursunlar öldürsünler. Çünkü kendimi savunmaya kalksam böyle yaptım diye katil nasıl olsa daha iyi bir insan olacak değil. Peki savunursun, peki savunursan belki ölmeyeceksin. Bu önemli bir fark değil mi sence? Değil. Değil, inan ki değil. Şimdi bu metinde ne görüyoruz? Ee, iyimser bir yaklaşım görüyoruz bir tarafta. Öbür tarafta olaylara daha gerçekçi bakan bir yaklaşım görüyoruz. Yani siz e, Hazreti İsa'nın deyişiyle birisi bir yanağınıza bir tokat attığında öteki yanağınızı çevirin diyen bir yaklaşım var burada. Ancak buna karşılık şöyle diyen bir itiraz görüyoruz. Biri bir yanağına bir tokat atarsa e, sen de onun e, öteki yanağına tokat at. Çünkü aksi halde o başkasının yanağına da tokat atacaktır. Bunu engellemek gerekir. Yani kötülüğü engellemek. Peki kötülüğü nasıl engelleyeceksin? Nasıl engelleyeceğiz? Burada savunulan fikir kötü olan kişinin kötülüğü yapmasını vicdanen, vicdani olarak hissetmesi ve bundan vazgeçmesini sağlamak. Ancak e, bu çok kolay bir şey değil. Çünkü insanı tanımak, insanın özelliklerini bilmek gerekiyor. Yani siz e, bir insana yalnızca iyiliği anlatırsanız, e, iyiyi ifade ederseniz o kişi kötülük yapmayan bir kişi haline gelir düşüncesi çok doğru değil. Çünkü insan davranışlarının nedenleri tamamen anlaşılamayan bir varlık. Sebepsiz yere ya da sebebini biz bilmiyoruz, vardır bir sebebi belki ama kötülük yapabilir. Öyleyse e, bu metinden ne anlam çıkaracağız? Şimdi bizim için metnin demek istediğinden ziyade metinde savunulan görüşleri tespit etmek.
Böylece bu metnin ana fikrini yakalamış oluruz. Bu metinde iki farklı fikir var ve biz bunları yakaladık. Ve hangisi daha sağlamdır? Her ikisinin de sağlam tarafları var. Yani siz kötülüğü başka bir kötülükle önlediğinizde aslında kötülüğü yok etmiş olmuyorsunuz. Sadece artırmış oluyorsunuz. Birisi bir kötülük yapıyor, oldu bir kötülük. Siz de ona karşılık bir kötülük yapıyorsunuz. Kötülüğün sayısı oldu iki. Bu kötülüğü artıran bir şeydir. Peki birisi bir kötülük yapıyor, siz ona karşı bir şey yapmıyorsunuz, onu affediyorsunuz. O kötülüğü tekrar etmeyeceğini düşünüyorsunuz. Pişman olacak, vazgeçecek. Ama öyle olmayabilir. E, yani öyle olacağı garanti mi? Değil. E, sadece güçsüzseniz belki, güçsüzseniz, verecek karşılığınız bunu e, nasıl desem, buna karşı verecek cevabınız e, intikam şeklinde yapacak gücünüz yoksa, intikamınızı alacak ya da size verilmiş zararı, size verilmiş zararı ortadan kaldıracak gücünüz yoksa o zaman e, bağışlayabilirsiniz. Fakat bu da başka bir komik durum oluşturur. Yani gerçekte bağışlama gücü olmayan kişinin, e, daha doğrusu cezalandırma gücü olmayan kişinin bağışlıyorum demesi bağışlama değildir. Bağışlama ancak cezalandırma gücü olanın yapabileceği bir şeydir. E, bu durumda da siz cezalandıracak güce sahipseniz ve buna rağmen cezalandırmıyor, bağışlıyorsanız e, bunun karşı taraf tarafından hissedilmesi, anlaşılması, vicdani olarak e, pişmanlık duyulması gerekir ki bunu sizin e, affınız sağlayabilir. Bu bir olasılık. Ama sağlamayabilir de. Bu sefer ikinci bir kötülüğe imkan vermiş olursunuz. Ya da birinci kötülüğün cezasız kalması sağlanmış olur. Dolayısıyla bakın her iki fikrinde sağlam yanları var, zayıf tarafları var. Evet, burada bir e, alıştırma yapalım. Aşağıda belli konular üzerine verilen kavramlar Roman rakamlarıyla sol sütunda, bu kavramlarla ilgili olan felsefi sorular da harflerle sağ sütunda verilmiştir. Bunların birbirleriyle ilgili olanlarını eşleştirerek parantez içine doğru harfi yazınız. Kavramlar, sorular. Yani hangi soru hangi kavramla alakalı ya da hangi kavramın ne tür soruları olabileceğini göreceğiz. Mesela ahlak kavramıyla alakalı soru hangisi olabilir? Örneğin zaman nedir? Ahlak kavramıyla alakalı bir soru mudur? Değildir. Sanatın insana faydası var mıdır?
Mesela ahlak kavramıyla alakalı mı? Hayır. İyi olmak neyi ifade eder? İyi olmak neyi ifade eder? Bakın burada bir ilişki görüyoruz. Sınırsız bir özgürlüğün sonuçları nelerdir? Burada da bir bağlantı görüyoruz. Dilin sınırı düşüncenin de sınırı mıdır? Bu ayrı bir konu. Evrenin varoluş amacı nedir? Bu da ahlak kavramıyla alakalı değil. Ahlak kavramı iyi kötüyle alakalı olduğu için iyi olmak neyi ifade eder? Ee, yani Ç harfini oraya yerleştireceğiz. Güzelle alakalı nedir? Güzel. Sanatın insana faydası var mıdır? Mesela bu güzelle alakalı bir konu. Kural, e, kural yani kural koyacaksın. Yasaklama getireceksin. Bu nedir? İşte sınırsız bir özgürlüğün sonuçları nelerdir dediğinizde e, ahlakla alakalı bir yönüyle ama bir tarafıyla da e, kural koymanın veya özgür bırakmanın ne gibi sonuçları olacağıyla alakalı olduğu için e, C harfi diyeceğiz. Varlık, evrenin varoluş amacı nedir sorusu varlıkla alakalı olduğu için çok kolayca cevaplayabilirsiniz. Düşünme, yani düşünme, dilin sınırı düşüncenin de sınırı mıdır? Görüldüğü gibi B. Burada e, zaman nedir sorusu e, herhangi bir kavramla ilişkilendirilmemiş. Ancak siz onu zaman kavramını e, oluşturarak onun sorusu olduğunu varsayabilirsiniz.